Bu iktidar döneminde sonsuz ve denetimsiz yetkilerle donatılmış bir kolluk ile karşı karşıyayız. Kimi kolluk güçleri çeşit çeşit suçlar işliyor, yargısız infaz yapıyor ama herkes sus pus. Geleneksel politika ise koruma, kollama ve cezasız bırakma. Bu artık ülkemizde rutin bir hal almaya başladı. Bakın bunun son örneği Diyarbakır'da 2017'de Nevroz'da Kemal Korkut isimli gencin kameralar önünde aleni bir şekilde katledilmesi örneğidir. Ama tarafsız ve bağımsız yargımız delil bulamadığı için, bakın bu fotoğrafa, bunu delil olarak görmediği için Kemal Korkut'u öldüren polise beraat verdi. Merak etmeyin, birini yargıladı. Yargıladığı kişi ise bu fotoğrafı çeken gazeteci oldu, gazeteci. Yine Hakkari'de Şerali Dereli, yine Özcan Onay, bakın Özcan Onay, bakın bakın Özcan Onay, Sertip Şen ve Vedat Ekinci bu kadar rahat vurulmayacaktı eğer Kemal Korkut'un öldüren polis cezalandırılmış olsaydı. Bakın, eğer o polis yargılansaydı Rojbin Çetin evinde köpekli işkenceye uğramayacaktı.
Arkadaşlar biraz sessiz lütfen.
İzmir'de esnaflık yapan Mehmet Şerif Coşkun polislerin darbı sonucu yaşamını yitirmeyecekti.
Bakın mikrofonu kapalı, ne yapıyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz?